Böyle zihniyette böyle kişiler olduğu müddetçe biz soyunmak mecburiyetindeyiz.
Emek Erdoğan dersin bak nasıl açıyor.
Bak ben memur emeklisiyim.
Erdoğan
Memur emeklisiyim, memur. Bir hanımla beraberim. Bir tek hanım. Ev kirası vermiyorum.
bir para vermiyor İmamoğlu.
Vallahi de billahi aldığım maaş bana yetmiyor ay sonuna.
Yetmiyor.
Ev kirası vermiyorum. Trabzonluyum ben. Fındık da yapıyorum. Orada kira da alıyorum. Bu şartlarda yetmiyor. Evvelsi günü şu kadar. Ha, şu kadar bir kaşar aldım. yüz lira.
E, yemeyeceksin kaşar diyorlar.
Ne yiyeceğiz?
Öyle diyorlar.
Kaşar simit de on lira.
Simit yeter diyorlar, simit simit. Simit yeter diyorlar.
Simit yetmiyor. Yetiyor mu?
Ya simit neyimize yetmiyor artık.
Al simit on lira.
O da yetmiyor kardeşim. En ucuz sahip yedi buçuk lira. Bir simit on lira.
on lira.
Gel hesap yapalım.
Bak, yapalım hesabı.
Torun simit iste, torun simit istedi alamadım on lira.
Ben matematiğimden
Gerçekten mi?
Gerçekten alamadım on lira. Vallahi on lira.
görüyorum oradan ben giderken marketin önüne geçiyorum.
on iki mi olmuş? Buyur.
Buyur oğlum. Çocuk kadının elinde, kadını çekiyor ki oradan bana diyor anne diyor bir tane çikolata alır mısın?
on liraydı, bugün on iki olmuş. Bir günün içinde.
Ağlıyor, feryat ediyor. Alamıyor, yok diyor, yok.
De, lira vermiyorum. İki kişiyim, emekli yetmiyor.
Herkes bildiğinden aşağı kalmasın kızım.
Teşekkür ederiz. Bir de
Ha.
İnşallah bak.
burayı dinleyelim.
Şöyle bir şey söyleyeyim var ya, şimdi kuyumcuya gidiyorum altın.
Maaşlara zam gelmeden fiyat etiketleri yerini buldu.
Vallahi buluyor.
Ya orada amca haklısı ona okey de. Kuyumcuya gidiyorsun bayan dolu, dövücüye gidiyorsun bayan dolu.
E, olacak.
Hiçbir yerde evde
Allah
İlaç
yoktur, lokantalardan.
Allah.
gezmek için, gezmek için.
<laughs> Yok ablam gezmek için ben para veremem ki.
Şimdi ben de gider kuyumcuya, ben gideyim kuyumcuya dolaşayım, fiyatları soruyorum, haydi eyvallah diyor, çıkıyorum.
Bir şey söyleyeyim, şahitim.
Alıyorum.
Abla ne de dolarlarla dolanıyor. Dolarlarla yemin ederim. Al, Allah'a şükretmemiz gerekiyor. Rabbimden güzellik var ki şükretmemiz gerekiyor.
Ablam benim yeğenim evlenecek bak.
Maaşına da zam geliyor. Bak maaşına zam geliyor.
yirmi sekizinde yeğenim evleniyor, ben kara kara düşünüyorum ki yeğenime ne yapayım, ne takayım. Yok yok, ay başı geldi para.
Diyor ki Allah bize yok eder. Yok değil mi? Var Allah'ımıza şükürler olsun.
E yok, alınmıyor. Alın, şükür
Şükürle korun, karın doyar mı peki?
Şu karın doymaz ama Allah veriyor.
ediyorsun ama ne alıyor? Erdoğan hepsini yedi bitirdi, zam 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 zam.
Yok bacım, kim yemeyen kimse yemin herkes yiyor zaten. Yemeyen de yalan söyler ama yani yok demeyelim. Yemin ederim ben dövücüden gelirim, kadın elinde destesin dolar var.
Sizin var mı dolarınız? Bu ablanın var mı?
Var tabii ki var, yok desem yalan söylüyorum, var.
Benim maaşım yetmiyor bana.
Abim senin doların var mı?
Yok, dolarım yok. Ne olacak?
Benim de dolarım yok. Abla senin doların.
Ben çocuğumu alacağım, ilaç paramız yok ya.
Misin bak.
Evet, ben çocuğumu şimdi hastaneden getirdim, alacak ilaç paramız yok yani, abartmayın. Abartmayın. Şimdi hastaneden geliyorum, çocuğumun ilaç alacak param yok, abartmayın.
Size hayırlı işler.
Yok.
Abartmıyorum, doğruları söylüyorum aşkım, ben sana bak ben şimdi
Bak benim raporum var. Eşim emekli, ben ilaç alıyorum. İki tane ilaca iki yüz ödüyorum.
ama ablacığım şöyle bir şey dedim, maaşımıza zam da maaşımıza emekliye var.
E bu ne, İmamoğlu mu yapıyor, Erdoğan mı yapıyor?
Hepsi de var, hepsinde de var ama o kadar nankörlük etmeyelim ama bak.
Yok.
Hastaya doktorlar geliyor, yaşıyor, geliyor. Ya, emekli her şeyimiz var.
Nerede? Hani doktor? Hani doktor?
Var Allah aşkına, yok demem, yok desen yok edersin.
Hastane benim iki adım yanımda. Beş dakikaya gidiyorum hastaneye. Doktor bulamıyorum. Gözüme randevu alacağım, yok.
Ya her yerde hastaneler var, doktorlarımız var demeyin.
Yok.
En son ne zaman doktora gittik?
Vallahi ben en son ne e, aldım gittim desem yalan söylerim. Ben kolay kolay hastaneye gitmiyorum.
Alıp gitmediniz.
Çünkü ihtiyacım yok.
Şimdi doğruya doğru konuşmak lazım. Alıp gitmediğiniz için randevu bilmiyorsunuz.
Hayırlı işler.
Randevu alıp gitmediğiniz için bilmiyorsunuz ama hastaneye randevu bulmak bu sürede zor.
Melis.
Belki bölümden bölüme de değişiyordur ama abla göz doktoruna randevu bulamamışsa doğruluk payı var.
Orada kesinlikle ben de katmam ama o ayrı mesele. Ondan olunca ben yok deyip de yok etmeyelim ama. Allah'ımıza şükür olsun var.
Çok güzel bir şey konuştunuz.
He.
Yok yok dersen yok olur. Hani bu güzel bir cümle.
Ha ama yani şöyle bir şey söyleyeyim. O, otellere gidiyorsun.
Çok da var Yemeyiz.
Var. Sonucu var. Yok desem mal olur. Kimse yemeyen kimse yok arkadaşım. Tayyip olsa yiyor, AK Parti olsa herkes yiyor. Yemeyen kimse yok. Ama yok dedi, yok etmeyelim. Allah bize vermiş, Allah'ımıza şükretmemiz gerekiyor. Hiç bize şükür yoktur.
Şükür yok.
Yok yani.
Niye
Şimdi genç bak benim de üç tane çocuğumu ben de aynı kelime, aynı ben de şikayetçi. Var. Çocuklarım var ama ben çocuklarımı doyuramıyorum. Yok diyor, yok demeyeceksin. Çalışın, para tutacaksın. Ne de verdiğini bilmen lazım.
Şöyle sorayım. Şu an asgari ücret on yedi bin olacak daha Şubat'ta.
Evet.
Ocak ayındayız. Asgari ücret on bir bin dört yüz T L. Ev kirasına kadar.
Ben kiram yedi buçuk milyar. Üçüncü katta oturuyorum, sitede oturuyorum.
E kaldı dört bin T L para.
Ben ev hanımıyım, rahat bir şekilde geçiniyorum. Kimseye muhtacım. Fazla var, eksik mi Allah'ımıza şükür olsun. Bu kadar basit bir şey.
Ev hanımısınız.
Ev hanımıyım.
Nasıl geçiniyorsun?
Vallahi
He? dört bin lira kira veriyorsun. Kiralar olmuş on bin lira.
Sitede oturuyorum, yedi buçuk milyar.
on bin lira kira olmuş.
on beş aydan kesin.
Bir insan nasıl geçinecek?
Abla bir şey diyebilir miyim?
He? Her şey ateş pahası olmuş.
Herkesin hayatı senin hayatın gibi değil ki ama. Ya bir çekme vallahi.
Çekin çekin konuşun kızım, ben konuş, ben hakkımı söyleyeyim, söyleyebilirsiniz gayet ama.
Ben şöyle sorayım. Ülkenin ekonomisi nasıl?
Geçirim elen yoktur. Rabbim veriyor, oğlum, eşim çalışıyor, eşime bak.
Ül- ülkenin ekonomisi nasıl sizce?
Tabii ki sıkıntı.
Sorsana ücretten çalışıyor. Bak on bin lira kira ver, sorsan ona. Niye sormuyorsun onu?
Abici ben de kiracıyım.
Onu niye sormuyorsun ona?
Ben kiracı değilim değil mi ki?
Bak ha çocuğa bak.
Benim
Sabahın köründe geldi çalışıyor. Bak.
Peki abla şöyle bir soru sorayım. Ben sık sık da soruyorum bu aralar. Bonfilenin fiyatı ne kadar biliyor musun?
maaşın geldiklerine bak, bak bir şey söyleyeyim. Tanem yaşlı emekliye para, her şey para, her şey veriyor ama emekli de para geliyor.
Soruma. Tamam, benim sorum şu. Bonfile alıyor muyuz kasaptan? Fiyatı ne kadar?
Hayır tuzum kuru değil abi. Ben de tuzum kuru. Ben kiracıyım. Adresimi verebilirim. Fazlalığım var, eksikliğim yok. Dünyada hiçbir şeyden mahrum kalmıyorum elhamdülillah. Yok desin Allah da yok eder. ALLAH'TAN şükretmesini bilmiyorsunuz.
Şükretmeyi bilmiyorum.
Bilmiyoruz kardeşim.
Şükreden kazanıyor. Hep Allah Allah yallah yallah gidiyor yani böyle, değil mi? Oluyor değil mi? Oluyor böyle. Ekonomimiz çok güzel. Ülke çok güzel.
O, o dünyanın her yerinde vardır. En güzel bizim Türkiye'miz.
Dünyanın hiçbir yerinde yok bizim ekonomimiz kadar.
Her yerinde vardır.
Parti'ye vermeye devam et.
Edeceğim zaten.
Tamam mı? AK Parti'ye ver de devam et.
Her zaman edeceğim yani.
Bu hep de güzel olacak.
İyi abi siz o...
Yenge yenge. Bu AK Parti'ye kim oy verirse öbür dünyada hakkımı alacağım. Öbür dünyada Sultanbeyli'nin alacağım öbür dünyada.
Tamam abi, kim kim hakkını alacak belli olur. O yaradan bilir zaten.
Dünyada yüz elli yakın ülke gezdim, gemi kaptanıyım.
Maşallah.
Nerede dindar ülkeler var, ister Hristiyan olsun, ister Müslüman olsun geri kalmıştır. Çünkü çalışmayıp yukarıya güvenenler bütün ülkeler geri kalmıştır. Her şey bilimsel olması lazım. Ülkede bir tane e, matematik lisesi yok, fizik lisesi yok, bilimsel dersler kaldırılmış, yerine bilmem hiç gereksiz, insana katkısı olmayan dersler konulmuş. Çocuklar kadere inanıyor, doğaüstü güçlere inanıyor, bilime inanmıyor. Ben kendi çocuğumu bile eğitemiyorum yani.
Aslında amca şey demek istiyor.
Ben, ben şu anda benim kesin sıkıntım yok ama yok ama benim gelirim şu gün geçsem iki yüz bin lira, üç yüz bin lira.
Az önce hanımefendi şükredeceksin, başka çaren yok tarzda cümleler kullandı.
Ondan yok. Ben biraz zorlanıyorum. Çocuğu okutuyorum üniversitede. on dört bin beş lira kira veriyorum. Ben biraz zorlanıyorum. Düşün yani. E, emekli ne yapsın? Asgari ücretli ne yapsın yani? Bu yani e, bir yerde avantası yoksa, geliri yoksa insanın bu hükümetten memnun olması mümkün değil. Din imanı insanın kişiseldir yani. Beni ilgilendirmez. İster Hristiyan ol, isterse ateist ol. Orası bağlamıyor yani. Ben adaletli misin? Ahlaklı mısın? Dürüst müsün? Vergini veriyor musun? Hırsızlık yapmıyor musun? Devletin kamu malını, yetim hakkına saygı gösteriyor musun? Bu özellikle önemli. Yoksa sen tutmuşsun, namaz kılmışsın, kılmamışsın. Beni hiç zerre ilgilendirmez. İşinden namuslu olman gerekiyor. O kadar.
Ağzına sağlık, çok güzel bir konuya değindiniz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Sizce Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu Çok başarılı deyince ama mecburiyette ona vereceğim. Başka alternatifim yok. İmamoğlu'na vereceğim.
Teşekkür ederiz.
Murat Kurum'dan baş.
Geldi sizden.
Evet.
Peki Murat Kurum'dan beklentileriniz nelerdir?
Evet. Beklentilerim yani o daha iyi biliyor.
Murat Kurum'dan memnunuz. Kentsel dönüşümü hızlaştırsın daha iyi olur. Benim evim bile çürük. Biz ona güveniyoruz şu an.
Metroları kaç senedir yapamadı. AK Parti olsaydı Murat Kurum şimdiye o çoktan bitmişti.
yirmi yıldır başında.
Neden engellendi peki İmamoğlu?
yirmi yıldır neredelerdi bunlar?
Engelleniyor, kredi alamıyor.
Hemen İmamoğlu neden engellendi o zaman?
E, e, devlet devlet ödemesi gereken belediye gelirlerine haciz koyuyor, geri alıyor, peşin alıyor.
Neden para verilmedi o zaman İmamoğlu'na? Güzel bir hizmet yapsın değil mi? Hizmetini neden doğru düzgün belediye başkanları gibi yapmasın? Daha önce de belediye başkanıydı İmamoğlu.
İlçe belediyeleri de AK Partili olduğu için engelleniyor.
Yani yolunu kestikçe, kestikçe, kestikçe o da elinden gelen her şeyi yaptı. O zaman kesmeyeceklerdi yolunu.
Bütün yardımlar kesiliyor mesela normalde belediye.
Tabii tabii. Ya belediye başkanlarının çoğu
Belediye
Ben size sormak istiyorum.
AK Partili.
Kentsel dönüşümü hızlandıracak dediniz Murat Kurum.
Evet. Evet.
Murat Kurum eski Çevre Şehircilik Bakanımız.
Evet.
Neden eski Çevre Şehircilik Bakanlığı yaparken sizin evi niye kentsel dönüşüme sokmadı?
Ya yaptıklarını görüyoruz ortaya. Biz Evet. Ben kaç sefer vallahi o kadar bilgim yoktu yani ama ben Murat Kurum'u tercih ediyoruz yani.
Bakanlık görevinde neden yapmadı?
Evet.
Ben şükürcü insan değilim. Hayatta şükür etmem.
Dayı söyle doğru söyle.
Niye diyeyim? Bana gökten bir şey mi geliyor bana?
Helal olsun dayı.
Niye edecekmişim? Ha niye yani? Niye şükür neymiş? Ben çalışırsam geliyor, çalışmasam gelmiyor. Bu kadar realist olacaksın yani. Kimseye uzaydan herhangi bir güçten bir şey gelmez. Kimse beş kuruşluk çalışıp on lira gelir sahibi olmaz. Böyle bir dünya yok yani. Neden Almanya tek başına doksan milyon?
Asgari ücret on yedi bin lira, kira yirmi bin lira.
Almanya Almanya tek nüfusu doksan milyon, bütün İslam alemi bir buçuk milyar, bir buçuk milyarın milli geliri toplam doksan milyon Almanya'ya kadar yok. Bunu insan bir sorgula bir bakar ya, ben nerede hata yaptım der ya.
Dayı boş ver. Dayı boş sanıyor.
Ben nerede hata yaptım da elli yedi İslam ülkesinin toplam geliri Almanya'nın yarısı kadar ancak var.
Peki bunu siz düşünebiliyorsunuz. Neden başımızdakiler düşünmüyor? Ya da düşünüyor da söylemiyor.
Başında bilmez oğlum, onlar şeytanın geldiği yeri biliyor. Onlar abdestli kapitalist.
Abdestli kapitalist.
Abdestli kapitalist.
Bu videonun başlığı belli oldu. Abdestli kapitalist.
Evet.
Sen bana soracağını sor, herhangi bir şey sor cevaplayayım.
Gençler iş beğenmiyor diyorlar, doğru mu?
Efendim?
Gençlere iş beğenmiyor diyorlar, doğru mu?
Gençler iş beğenmiyor. O da bilmiyorum onu ya.
Beğeniyor musun, beğenmiyor musun?
Ben işte çalışmıyorum ki.
Çalışır mıydın?
Çalışır mıydım? Kebapçıda çalışırdım.
Kebapçı. Neden kebapçı?
Abi belki ısmarlar bana, aradan yerim.
Millet makarna makarna yiye yiye sağlıklı artık ne düşünüp ne de sağlıklı cevap verebiliyor. Millet şu an üçe ayrılmış. Korkanlar bana değmesin yılan, bana değmeyen, değmeyen yılan bin yaşasınlar. Bir de şeyciler, çanakçılar diyorlar ya, neyse artık yandaş diyorlar. Onun dışında kimse yok ki burada şu an.
Abi şimdi sen telefonu da gösteriyorsun ya böyle, diyecekler ki almışsın son model telefonu konuşuyorsun.
Tamam işte Çin malı telefon gücümüz yetiyor. Biz bazıları gibi iPhone alamıyoruz. Eşek gibi çalışıyoruz. Bırak bir telefon olmasın mı?
Öyle diyorlar, ben demiyorum.
Ama devir teknoloji devri o kadar olmasın mı? Millet aya çıkmış. Millet ayda artık kişisel olarak Elon Musk'ı biliyorsunuz. Adam bir kişi dünyaya hükmediyor. Biz ülke olarak daha aya adam gönderemedik.
Ay göndereceğiz. Bugün yolluyoruz hayır.
E az kaldı biliyorum.
Dün gönderiyorduk, gönderemedik, bugün göndereceğiz.
Abi Elon Musk'ın abi Elon Musk'ın parası Yunanistan'ın ekonomisinden daha fazla bu arada. Kosova'dan da daha fazla.
Yani işte bir kişi dünyayı sarsa bizim ülke olarak neyimiz var?
İHA'larımız, SİHA'larımız var.
Yani Tok, tok var, TOGG'u şey yerli ve milli diyorlar.
Sattıklarımızın dışında.
Çipi mipi e, Çin'den geliyor, Hollanda'dan geliyor, orası Amerika'dan geliyor. Diğer petrolü falan Suudi Arabistan'dan ithal ediliyor. Biz şimdi fabrika açmazsak, onu bunu yapmazsak, üretmezsek ne yapalım ya, ihracat edeceğiz. Ekonomi güçlenmez ki böyle yani. Fabrika Fabrika açalım. Fabrikada kendi malımızı, yerli malımızı üretelim. Gerçekten yerli ve milli yapalım hani.
Sen yurt dışına çıkma ihtimalin olsa yurt dışına çıkmak ister miydin?
Ya giderdim, çalışırdım, geri gelirdim. Çok bir şey yapmazdım.
Var mı konuşmak isteyen başka? Teşekkür ediyoruz. Size de soralım abi. Tamam. Siz konuşmak ister misiniz?
Bir sır vereyim aslında millet konuşmak istiyor ama vatan haini diye veya şey diye içeri atılmaktan, içeri alınmaktan korkuyor, biliyor musun?
Hakaret etmediği sürece, seviyeli konuştuğu sürece kimseyi içeri almazlar.
Yok, kimsenin küfür ettiği yok, etmez zaten kimsenin öldü.
Niye Eleştirmek herkesin hakkı.
İşte Türkiye'de
Gelin hep birlikte bitirelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bütün Sultanbeyli halkına selam olsun. Sağ olun.